Odak programına hoş geldiniz. Bu akşamki Odak programında cezaevlerindeki çıplak arama işkencesini ve H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na hakaretleri, tepkileri mercek altına alacağız. Konuğumuz da hakaretlerin ve tepkilerin odağındaki isim H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu olacak. Odak başlıyor.
Türk Polis Teşkilatı'na bu iftirayı atan ispatlamazsa namussuzdur. Şerefsizdir, haysiyetsizdir, alçaktır.
Cezaevlerindeki çıplak arama işkencesini ve A K P'nin H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na tepkilerini mercek altına alacağız dedik. Konuğumuz Sayın Gergerlioğlu Skype hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Ee, siz uzun yıllardır hak ihlallerini gündeme getiriyorsunuz ve sıklıkla aslında A K P'nin hedefi halindeydiniz. Ama bu defa sanki daha da artarak ve çoğalarak devam eden bir tepki söz konusu sizin hakkınızda. Öncelikle cezaevindeki, cezaevlerindeki çıplak arama işkencesiyle başlayalım. Kısaca o süreci özetlerseniz, size gelen bilgileri aktarırsanız daha sonra A K P'nin tepkilerine geçelim.
Tabii efendim. Ee, Türkiye'de sadece gözaltı, e, sadece cezaevlerinde değil, gözaltı merkezlerinde de çıplak arama işkencesi maalesef var. Ee, biz bunları biliyoruz ve söylüyoruz. Kimsenin söylemeye cesaret edemediği, korktuğu, çekindiği gerçekleri biliyoruz ve söylüyoruz. Kim ne derse desin de söylemeye devam edeceğiz. Çünkü ben milletvekiliyim. Bu insanlar boş, boşuna bana oy vermedi. Milletin temsilcisi olarak oy verdiler. Kocaeli'nden doksan bin kişinin oyuyla bu meclise geldim ve Türkiye milletvekili olarak hizmet ediyorum. Türkiye'nin dört bir tarafından her kesimden insanın uğradığı ihlali ayrımsız bir şekilde mecliste gündem ediyorum. Kürdün de, Türk'ün de, sağcının, solcunun da, dindarın, ateistinin de, Alevinin, Sünninin de herkesin uğradığı ihlali gündem ediyorum.
İşkenceleri, kötü muameleleri e, hepsini gündem ediyorum. Ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesiyim. İşim insan hakları ihlallerini araştırmak. Ve komisyona tüm Türkiye'deki başvuruların, düşünün milyonlarca insanın e, yapacağı başvuruların arasındaki başvuruların üçte biri sadece benden gidiyor. Ve o denli yoğun bir ihlal başvurusu yapıyoruz ve maalesef ihlallerin örtbas edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Birçok kötü muamele, e, ihlal ve işkence vakasının örtbas edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Üstüne üstüne gidiyoruz. Cezaevlerinde maalesef çıplak arama var. Bunu kimse inkar etmesin. Bakın böyle bir şey olduğuna inanamıyorum diyen vekiller var. Ee, olamaz. Bunu diyenler şucudur bucudur diyenler var. Ama sonra şaşırıp kalıyorlar. Çünkü bakanlıkların yönetmeliğinde buna cevaz veren ifadeler var. Ve zaten bakanlık e, yetkilileri bunları reddetmiyor.
Evet, tam ben bunu sormak üzereydim. E, A K P'den gelen tepkilerde de bir karmaşıklık var. Hem mevzuatta olduğu söyleniyor ki bunun kendisi bizatihi e, insan hakkı ihlalidir. Hem de böyle bir şeyin olmadığı söyleniyor. Burada bir çelişki yok mu sizce?
Çok önemli bir çelişki var. Bakın biz öncesinde bu konu e, yüksek bir infialle gündeme gelmeden önce İnsan Hakları Komisyonu'nda Adalet Bakanlığı yetkililerine çok sorduk. Onlar bize dedi ki efendim bu konuda yönetmelik var. Yapılan işler usule uygundur. Yani o çıplak arama, işte insanların üstünün başının soyulması hadiselerinin e, hukuka uygun olduğunu söylemeye çalıştılar. Evet, bir yönetmelik var ve bu yönetmeliğe karşı bizim partimizin bir e, açtığı dava var. Bu dava Danıştay'da. Bu yönetmelik insan haklarına aykırı bir yönetmelik. Ama bu yönetmeliği bile uygulamayarak o yönetmelikten açılan ihlal kapısıyla inanılmaz ihlallere imza atıyorlar. Er, kadınlar, erkekler, çocuklar, bebekler mağdur ediliyor. Bize gelen birçok başvuru oldu şu ana kadar. Benim gerek siyaset öncesi gerek şimdi birçok başvuru oldu ve ben bunları e, gündeme getirdim. E, hepsinde işin üstünü örtmeye çalıştılar. Ama inanın ki bizi çok etkileyen, üzen ihlallerdi bunlar. Kadınların e, eşlerini cezaevinde ziyaret sırasında eğer ki e, işte o sırada e, adet görüyorsa petlerinin indirilmesi, kilotlarının indirilmesi, ona bakılması, e, çocukların bezlerinin açılması, ellenmedik taraflarının bırakılmaması, dört beş yaşındaki çocukların taciz duygularıyla dolması, e, ruhi ve fiziksel sıkıntılar yaşaması, bir dahaki e, cezaevi ziyaretine gitmek istemeyen çocuklar, Neler neler geldi ve biz bunları götürdük e, bakanlıklara. Hep işin üstü örtüldü, usule uygundur dendi. Şimdi biz bu konuyu Uşak Emniyet Müdürlüğü'ndeki taciz e, durumundan dolayı gündeme getirdik. Dört aydır ben bu konuyu e, takip ediyorum. Üstünü kapatmaya çalışıyorlar, e, ben üstüne gidiyorum. Kapatmaya çalışıyorlar, üstüne gidiyorlar, e, gidiyorum ve sonunda mecliste bu konuda bir konuşma yaptım. Kadınlara çağrı yaptım. Artık yeter dedim. Ey kadınlar, korkmayın, başınızı eğmeyin. Utanç ve korku hislerinden dolayı uğradığınız bu ağır, sizi çok üzen, yıllarca unutamadığınız hatıraları anlatın ey kadınlar dedim ve kadınlar bana binlerce mesajla döndü.
Sadece kadınlar değil erkekler de açıkladılar.
Erkekler de döndü. Bakın, en mağdur edilen kadınlar olduğu için onları ön plana aldım.
Evet.
Çünkü kadınlar daha çok mağdur ediliyor. Daha zayıf görülüyor ve mağdur ediliyor. Ama erkekler de dediler ki vekilim sadece kadınlar değil ki biz de neler yaşadık. Çıplak aramalara uğradık. Mah, mahpus gözaltından e, üstümüz çıplak arandığı halde cezaevine girişte bir daha arandık. Cezaevinden çıkışta hastaneye giderken bir daha arandık. Cezaevinden cezaevine gidişte bir daha arandık. Bu muameleleri anlattılar ve e, kadınlar, erkekler, çocukların mağduriyetlerini dinledik. Türkiye'de bu konu T T oldu, çıplak arama konusu.
Evet.
iki yüz bine yakın tweet atıldı. Bizim bildiğimizin çok üstünde insanların yıllarca söyleyemediği vakalar ortaya çıktı bakın. Hani buzdağının altında kalan çok önemli bir kesimin hala olduğunu düşünüyorum. Buzdağının üstündekiler şu anda e, ortaya çıkanlar. Bana bunları iletenler kadınlar, erkekler. Vekilim sana bunları biz yazarken şu anda elimiz titreyerek yazıyoruz, ağlayarak yazıyoruz. Biz bu bize yapılan utanç verici muameleleri unutmayacağız, affetmeyeceğiz diyorlardı. Kadınlar, erkekler, bebekler, bütün bunlar bunlar yaşamışlar bu ihlali. Biz Uşak Emniyet Müdürlüğü'ndeki bu olayı da görünce üstüne üstüne gittik ve sonunda e, bakanlık yetkilileri günlerce bekledikten sonra ki hani e, bu iş çok büyümez, bir açık, şey yapmayalım, açıklama yapmayalım diye beklediler. Sonunda baktılar ki milletvekilleri de konuşmaya başladı. Eski milletvekili Eren Erdem, şu an milletvekili Tuncay Özkan anlattılar. Dün akşam Tuncay Özkan anlattı. Bütün meclis nefesini tuttu, dinledi.
Evet.
Düşünün.
E biz
Mücella Yapıcı, Gezi Parkı direnişçisi, altmış yaşına aşkın bir kadın, o da anlattı. Ve ama biliyorum ki anlatamayan binlerce kişi var. Ezo Hanım, anlatamayan binlerce kişi.
A K P iktidarı A K P iktidarı bu çıplak arama işkencesini bir de güvenlikle açıklıyor. Ee, siz cezaevlerine de sıklıkla gidiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin cezaevlerinin güvenliği kadınların petlerinden ve çocukların bezlerinden mi geçiyor yoksa başka bir yöntem mümkün mü?
Efendim, bu o yöntemin amacı aslında insanlara boyun eğdirmek. Sana istediğini yaparım, e, bana mahkumsun, kulum kölemsin muamelesidir. Başka bir şey değil. Gelişmiş X-ray cihazlarının olduğu bir ortam vardır. Ve hani makul bir şüphe varsa savcılık kararıyla yapılabilen işlemlerdir bunlar. Ve hani vücut boşluklarıyla ilgili işlemlerin ise sadece ve sadece doktor tarafından yapılabileceği belirtilirken birçok bize gelen şikayette çırılçıplak soyunan insanlarda makattan muayene e, anlatımları var. Kadınların kilotlarını Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde dizlerine kadar indirdiği, üç kez otur kalk yapıldığı anlatılıyordu. Birçok cezaevinden de bu şikayet geldi. Kilodun aşağı indirilmesi, üç kez otur kalk yaptırılması suretiyle öksür, ıkın bilmem ne denilerek bir e, tarz yapılıyor. İnsanlar tabii çok büyük bir utanç içinde kalıyorlar. Bu, bunu yaptırmak istemeyen darp ediliyor. Bakın darba vuruyor. Bunu şikayet ettiği zaman şikayet takipsizlikle sonuçlanıyor. Bize iftira attın diye bir de üstüne kendisi dava ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir de üstüne diyorlar ki belge getir. Ya bu tür bir çıplak aramanın belgesi nasıl olsun? Zaten kamerasız odalarda yapıyorsun. Zaten usulü de bu.
Şimdi Özlem Zengin'le başlayan ama bugün de Süleyman Soylu ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile artarak devam eden size karşı bir tepki var. Bugün Süleyman Soylu şu ifadeleri kullandı. Ee, biz bu aramaları yapmak zorunda kalıyorsak doktor gözetiminde yapıyoruz. Kameraların hepsini, e, görüntüleri paylaştık, e, video görüntülerini. Böyle bir aramanın olmadığını da biz ispat ettik. Uşak'ta e, cezaevindeki iddialarla ilgili iki üç ay önce açıklama yapıldı, yok denildi. Bunların hepsini zinhar inkar ediyorlar. Ama sizin şahsınıza yönelik de çok e, şurada haya edeceğim, ar edeceğim, kullanmaktan imtina edeceğim kelimeler kullanıyor. Ee, siz de Gülen cemaati iltisaklı olmakla suçluyor. Ee, üstelik de yargıya talimat vererek e, nerede bu e, hukuk gibi kelimeler de kullanıyor. Ee, bunları gerçekten ispat ettiler mi o kamera görüntüleriyle e, çıplak arama yok diye Uşak cezaevi ile ilgili?
Hayır. Ee, kesinlikle ispat edemediler. Ve bakın doğru söylemedikleri için paçaları tutuştu. Ee, olay çok açık bir vaka. Ee, onlarca e, kadın bunu anlattı. Medyaya yansıdı bunlar. Haber olarak çıktı ve sonrasında da Uşak Emniyet Müdürlüğü ne yapacağını bilemedi. Yalanlar, hakaretler, iftiralarla bize saldırdı. Ben hem P K K hem FETÖ'cüymüşüm. Böyle abuk subuk şeylerle bize hakaretler yağdırdılar. Suç duyurusunda bulundular ama kamu vicdanı onlara inanmadı. Bakın çok netti, ben gelişmeleri takip ettim. Binlerce kişi onlara inanmadı. Çünkü insanlar çıkıp kendileri anlatıyor. Kendileri yaşamış. Böyle bir e, devlet aldatmacasına kimse al, aldanmadı. Daha sonra tutmadı.
Koridor görüntüleri yayınladı. Ya bu çıplak arama zaten koridorda olmaz ki, kamerasız odada olur. Koridor görüntüsü yayınlayarak bir de halkı aldatmaya çalıştılar. Ee, ve e, bunun üstüne de bize hakaret etmeye çalıştılar. Yani benim doksan tane soru önergemin hiçbirini cevaplamayan İçişleri Bakanı kalkmış bana terörist diyor. İnsanların hakkını, hukukunu savunmak, insanın onurunu korumak, insanın hakkı, hukuku için e, en önemli soruları bir bakanlığa sorabilmek, korkmadan, çekinmeden bunun arkasında durmak, haklı olduğu bilinciyle bunun arkasında durmak mı teröristlik? Size sorarım. Ben milletvekiliyim. Ben milletin hakkı için soruyorum. Benim kendi menfaatim için mi soruyorum? İnsanlar sorularını soruyor, sana cevap vermeyen ama ardından sana her türlü hakaret, yalan, iftirayı yapabilen ve bunu çok rahatlıkla yapabilen, kendisinin sorgulanmayacağını düşünen bir bakanlık var karşımızda. Olacak iş mi bu? Bakın, e, bunun, bütün bunların net bir şekilde araştırılması lazım. Eğer ki samimi olsalardı İçişleri Bakanlığı'ndan iki tane müfettiş gönderirdi. Uşak Emniyetinde objektif, bağımsız bir inceleme yapardı o müfettiş ve kararı verirdi. Sen ihlali yapan kurumun açıklamasına güvendiğini söylüyorsun. Ve başka yer zamanlarda sadece bu vaka değil ki, Türkiye'de işkence var, bunun üstünü örtüyorsun. Kaçırılan insanlar var, üstünü örtüyorsun. Helikopterden atılan insanlar var, bunların üstünü örtüyorsun, caiz buluyorsun. Karakollarda, emniyet müdürlüklerinde darp var, kötü muamele var. Bunları normal buluyorsun. Ondan sonra da kalkmış bize iftirada bulunuyor. Ben kimsenin kimliğine göre bakmam. İster e, K H K'lı birisi olsun, ister e, Gülen cemaatinden birisi ma, e, suçlanmış olsun, ister Kürt bir e, kişi suçlanmış olsun, ister Alevi, ister solcu, kim olursa olsun. Haksızlığa uğramışsa onun peşine düşerim. Ama bakın dün biz, ben Kocaeli'nde uzun süre doktorluk yaptım. Kürt meselesinde barış istediğim için, barış istediğim için terörist ilan edilerek işimden atılmış bir insanım. Vay P K K iltisaklısın diye beni işimden attılar. OHAL komisyonu da reddetti. Şimdi kadınların hakkını, hukukunu, onurunu savundum. Vay sen FETÖ teröristisin demeye başladılar. Ya Allah aşkına bir, bir seçim yapın. Ben hangi örgüt üyesiyim acaba? Bir, <laughs> bu konuda bir karar verin diye soruyorum onlara. Yani bu kadar saçma sapan bir şey olabilir mi? Benim e, kendi yaptığımdan hiçbir şüphem yok. Ben hak savunuculuğu yapıyorum. Ama onlar gücü arkalarına almış, eksenlerini güç olarak belirlemişler. Güçlü neredeyse onun yanında olanlar.
Dün güç bir başkasındaydı, onun yanındaydılar. Bugün güç bir başkasının yanında, onun yanındalar ve e, onlar bu istikamette devam ediyor. Bizim istikametimiz değişmedi. Ben her zaman insan hakları dedim, hukuk dedim, demokrasi dedim, insan onuru dedim, kadının onuru dedim ve e, soru önergeleriyle de bunu bakanlıklara usulü dairesinde sordum. Ama bizim karşımızda cevap veremeyen merciler var. İşin üstünü örtmeye çalışan, kolektif bir şekilde suçları kapatmaya çalışan yetkililer var. Adalet Bakanlığı da böyle. İçişleri Bakanlığı da böyle. Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu da böyle. Peki o zaman bu kurumlar bu millet için değil mi? Ya milletin yüz binlerce e, derdine siz çözüm bulmuyorsanız, cevap vermiyorsanız, üstünü kapatıyorsanız siz nasıl bu millet için olabilirsiniz?
E, A K P iktidarının gelirken işkenceye sıfır tolerans vaadi vardı.
Adeta
Bu durumda şöyle mi anlıyoruz? Bu vaat aslında e, işkenceye uğrayanlarla mücadeleymiş. Bir de işkenceye sıfır tolerans aslında reddetmekle mücadele. Yani işkence yok deyince mücadele de etmiş oluyorsunuz herhalde.
Evet efendim, bakın binlerce insan cesaret edip yıllar sonra uğradığı bu çıplak arama rezaletini söylediği zaman e, biz beklerdik ki savcılıklar resen harekete geçsin, bu o, kurumlar hakkında inceleme başlasın. Normal bir hukuk devletinde bu olur. Yargı millet içindir. Ama şimdi ne oldu? Bir takım emirler verildi, yargıya talimatlar verildi. Çıplak aramaya uğradığını söyleyenler, bu konuyu gündeme getirenler hakkında soruşturma başladı. Ve artı burada da durmadılar. Bir bakan, İçişleri Bakanı kalktı, yargıya talimat verdi. Hadi bakalım bu adama cezasını verin. Ondan sonra da yargıdan adalet bekleyeceğiz, öyle mi? Hukuk bekleyeceğiz, öyle mi?
Tam ben onu soracaktım. Zaten H D P milletvekilleri üzerindeki baskılar malum. Ee, hem milletvekillikleri düşürülüyor, hem derhal tutuklanıp cezaevine konuyor, hem dışarıdayken de bin bir baskıya maruz kalıyor. Sizin durumunuzla ilgili nasıl bir süreç öngörüyorsunuz? Özellikle bu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yargıya talimatından sonra.
Efendim, e, ülkede hukuk varsa, zerre miktarı hukuk varsa yapılması gereken e, taciz, tacizi yapan e, yetkililer hakkında e, işlem yapılmasıdır. Ama maalesef e, biz durumu görüyoruz ve e, Türkiye'nin klasik durumu budur. E, Suçlu değil, suçluyu gösterenler itham edilir, yargılanır. Biz e, bize gelen her, ne olursa olsun e, tehditler, e, ithamlar veyahut da yargı tehditleri karşısında boyun eğmeyeceğiz. Ben doğru yaptığımdan, haklı olduğumdan adım gibi eminim. Bakın, adım gibi eminim. O yüzden doğru duvar yıkılmaz diye bir atasözümüz vardır. Ben <laughs> yanlış bir iş yapmadım ki yaptığım işten endişe duyayım. Ben insan hakları dedim, barış dedim, kardeşlik dedim, çözüm dedim. Her zaman ve herkes için bunu söyledim. Bir kesim için de söylemedim. Bakın H D P vekiliyim ama Türkiye'nin dört bir tarafından başvuru alan bir milletvekiliyim. Bana bu ülkenin dört bir tarafından başvuru yapılır. Allah'a şükürler olsun ki onlar o zalim güçleriyle, ellerinde tuttukları kurumlarıyla bizi tehdit ediyorlar ama bizim arkamızda Allah'ın izniyle millet var. Bizim arkamızda hakikat duygusu var ve e, ben de e, buna güveniyorum. Bakın, bizi tehdit eden birçok mekanizma var ama biz sağduyuya güveniyoruz, milletimize güveniyoruz, hakkaniyete güveniyoruz ve bir gün mutlaka bu çirkin e, eylemlerin, fiillerin biteceğini düşünüyoruz. Başka türlü olmaz. Bu ülke bütün bu zalimlerle olan mücadeleden sonra sahil-i selamete mutlak surette kavuşacaktır. Ama bu bedel ödeyerek olacaktır. Bedel ödeyeceğiz tabii. Bir sürü siyasetçimiz şu anda zindanlarda bedel ödüyor. Bakın, AİHM'in kararına rağmen Sayın Selahattin Demirtaş'ı hala bırakmam diyen, karşı hamle yaparım diyen, o terörist diyen bir iktidar var karşımızda. İşlerine gelmeyen terörist zaten. Partimizi terörist ilan etmişler, bizi terörist ilan etmişler. İşlerine gelmeyen onlar için A B C terör grubunda. Herkese damgayı vuran bir e, anlayışla karşı karşıyayız. Ama bütün bunlar ortaya çıkıyor ve e, hakkın e, ışığını kimse e, engelleyemeyecek. Bunu hepimizin bilmesi lazım.
Ee, bunu sorarken de biraz e, imtina ederek sormak istiyorum ama e, sormam da gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de e, hukuksuzluklardan bahsederken bir devletten hukuku çıkardığınızda çete kalır, mafya kalır geriye diye bir anlayış var. E, şimdi Türkiye'de de hukuksuzluklar malum. E, sadece bu yöntemle değil, çeşitli çevreler tarafından tehdit ediliyorum dediniz. E, başınıza herhangi bir şey gelme ihtimali görüyor musunuz?
E, yani olmaması e, mümkün değil tabii, olabilir. E, şimdi tabii düşünün, Türkiye'de e, E, güvenlikten sorumlu bir bakan tarafından çok ağır bir şekilde iftiralara, hakaretlere, küfürlere maruz kalıyoruz. E, partimiz de kalıyor, biz de kalıyoruz. Hedef gösteriliyoruz. Tabii ki e, hedefteyiz ama biz e, Allah'ın izniyle yanlış yaptığımızı düşünmüyoruz. Hakka karşı sorumluluklarımız olduğunu düşünüyoruz. Halka karşı sorumluluklarımız olduğunu düşünüyoruz. Ama e, bırakın hukuk devletini, devletin bile kalmadığı, devletin içinden hukuku çıkardığınız zaman çetenin kaldığını bildiğimiz bir ortamda, oluşan şu ortamda tabii ki can güvenliğimiz de tehdit altındadır. E, her şeyimiz de tehdit altındadır. Çünkü e, resmen hedef gösteriliyoruz. Bizim için yargıya talimatlar veriliyor. Ama e, dediğim gibi biz e, doğru iş yapıyoruz. Milletimizin vekiliyiz. O, o bize oy veren e, halkımızın o, o çok zorluklarla verdiği oyunun hakkını vermeye çalışıyoruz. Ben gerek Kürt halkının gerek de e, H D P'ye oy verirken birçok engelle karşılaşan H D P seçmeninin verdiği oyu çok değerli görüyorum. Bütün bu oylarla seçildikten sonra, o milletvekili olduktan sonra da tüm Türkiye toplumunun milletvekili olmayı çok değerli görüyorum. Biz nice İçişleri Bakanları gördük. Şimdi isimleri bile bilinmiyor, lanetle anılıyorlar. Ama hakkın, hakikatin temsilcisi olan insanlar, milletin temsilcileri gururla anılıyor, onurla anılıyor, iftiharla anılıyor. Ve bizim de hedefimiz budur Ezo Hanım. İnanın ki Allah bilir. Ben Müslüman bir insanım.
Sizin adınız orada çoktan yazılmıştır e, kanaatim.
Tabii kaderimiz yazılmıştır, takdir ilahi neyse o olur ama ben kesinlikle yolumdan vazgeçmem. Ben yolumdan vazgeçseydim işimden atılmadan rahat bir elim yağda bir elim bağda bir hayat da sürebilirdim. İşimden atıldım, cezalar aldım, hakaretlere uğradım, tehditlere uğradım ama bildiğim doğruları söylemeye devam ettim. Hem Kürtler için hem Türkler için hem Aleviler, Sünniler, her kesimden insan için bildiğim doğruları söylemeye devam ettim. Mağdurun kimliğine bakmadım.
Evet.
Ya bu tacize uğrayan kadın başörtülü mü, başı açık mı, ona göre bir bakayım. Beni arayan şu görüşten kişi mi, ona göre bir duruma davranayım demedim. Demeyi onuruma yediremem. Ben insan hakları savunucusuyum. Kendi grubumun haklarının savunucusu değilim. İnsan hakları savunucusu olmak da kolay bir iş değil gerçekten.
Evet, zorluğunu da sizinle görüyoruz.
Yani çok böyle tehditlerle karşılaşırsınız, çok hakaretlere uğrarsınız ama en sonunda tüm toplum bakar ki sen haklıymışsın. Haklı olduğunu herkes görür.
Evet.
Bu, bunun kadar güzel bir şey yoktur ve biz bunu hayatımızda çokça tatmışızdır.
Eminim. Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler.
Bugün çıplak arama işkencesini ve A K P iktidarının H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na yönelik tehditlerini, hakaretlerini kendisiyle görüştük. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu konuğumuzdu. İyi akşamlar.